Araçlara bakıp müşterileri bilgilendiriyoruz. Çıkma parça takarak, ne bileyim emniyet airbagleri patlak arabaları, direnç atarak, tamir ederek insanları kandırıyorlar. Satıcı mesela diyor ki ben ekspertiz yaptırdım diyor X bir firmada. Ekspertiz yaptırdım diyor. Sonra müşteriyi kandırıyor. O raporla arabayı satmaya çalışıyor ona. Arabaya biniyor birkaç yıl. Sonra satılığa çıkarıyor. Tesadüfen bize geliyor. Aracın patlak olduğunu bizde bir öğreniyor. Ondan sonra burada hayal kırıklığına uğruyor. Araçlarını alırken mutlaka iyi bir firma seçip ekspertiz yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Aracın satıcısının ekspertiz raporuyla değil, kendi yaptırdığı ekspertiz raporuyla aracını alsın. TS belgeliyiz. TS belgeli mahkemede çok büyük yararı oluyor insanlar için. Yani insanları kandırmamaya çalışıyorlar yani. Aracın airbaglerine bakıyorduk. Ya bakarken bir baktık içeride bez parçaları gördük. Sonra açtık bir baktık içinden atlet çıktı. Adamın airbaglerine atlet sokmuşlar. Alıcı kişi satıcıya dedi ki ya bunda airbag yok. Biliyordum diyor. Orası boş kalmasın diye atletleri soktum dedi. Aracı almaktan vazgeçti. Alıcı da satıcı da çekti gitti buradan. Bir daha da görmedik. Az önce bir aracımız geldi. Patrondan almış aracını. Araçta değişen yok diye almış.
Tesadüfen de İstanbul'dan geldi. Geçerken bize uğradı. Dedi ki ekspertiz yapayım. Araçta sadece 3 parça değişmeyen vardı. Geri kalan bütün parçaları değişmiş. Tavanında bile dolu izleri vardı, ezikler vardı. Aracı şimdi geri götürmeye gitti sahibine. Ben her zaman söylüyorum. Babanın oğlundan da araba alsa, akrabandan da araba alsa mutlaka ekspertiz yaptırsınlar. Güzel firmaları seçmeye baksınlar. Yani aracında ne olduğunu, ne ettiğini bilsinler. Mutlaka ekspertiz yaptırmanı tavsiye ediyorum herkese.
Aksın sonradan değişti.
Anladım. Aks komple değişmiş.
Tabii. Oradan değişti.
Ama Aksın insan şunları bir yıkar be.
İşte yıkatmadım sadece. Neden biliyor musun?
Abi biliyorsun.